Bir metni dinlerken veya izlerken uymamız gereken kurallar nelerdir? Hatırlayalım. Dinleme, izleme kuralları. Dinleme ya da izleme yapacağınız ortamın uygunluğunu gözden geçiriniz. Dinleme ya da izlemeye başlamadan önce dik oturunuz. Dinleme ya da izleme esnasında sessiz olunuz. Metni dikkatli bir şekilde dinleyiniz ya da izleyiniz. Dinleme ya da izleme esnasında konuşmaya dahil olmak için uygun zamanda söz alınız. Hazırsak haydi başlayalım.
Merhaba, benim adım İlke. Bunlar da arkadaşlarım Erdem, Özgür, Onur ve Bilge.
Merhaba.
Bugün çok güzel bir gün. Hava pırıl pırıl ve biz de dışarıda oyun oynamak istedik. Hadi siz de bize katılın. Çocukların hakları vardır.
18 yaşını doldurmamış herkes çocuktur.
Biz de çocuğuz. Çünkü henüz 18 yaşımıza gelmedik.
<laughs> Birleşmiş Milletler 20 Kasım 1989 tarihinde Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni kabul etti. Sözleşmeye imza atan ülkeler arasında Türkiye de var. Bu sözleşmeyle her çocuğun haklarının olduğu ilan edildi. Hı?
Engelli çocukların da hakları vardır. Ve hiçbir çocuk fiziksel veya zihinsel bir engeli sebebiyle ayrımcılığa uğrayamaz.
Üstelik sadece fiziksel ve zihinsel engel değil. Hiçbir çocuk rengi, dili, etnik kimliği gibi farklılıklar sebebiyle de ayrımcılığa uğrayamaz. Tüm dünya çocukları eşittir. Anne, baba ve devlet çocuklar için yararlı olan şeyleri yapmakla yükümlüdür. Buna çocuğun üstün yararı denir. Üstelik sadece beslenme konusunda değil, iyi eğitim ve iyi sağlık hizmeti almak, çocuklar için hijyenik ve güvenli bir ortam sağlamak gibi konularda da hassasiyet göstermek zorundadır.
Biz bir aileyiz.
Her çocuğun ailesiyle birlikte yaşamaya hakkı vardır.
Ayrıca her çocuğun temiz giysiler giymeye, sağlıklı yiyeceklerle beslenmeye ve güvenli bir ortamda barınmaya hakkı vardır.
Peki ya çocuğun ailesi yoksa?
O zaman devlet çocuğu koruma altına alır ve ona hem güvenli bir yuva, hem sağlıklı yiyecekler, hem de güzel giyecekler sağlar.
Aa, sen burada yalnız ve korumasız mı kaldın? Gel bakalım. Artık sen de arkadaşlarınla güvenle ve huzurla oynayabilirsin.
Çocukların çaresiz ve korumasız kalması kabul edilemez. Devlet çocuğu her türlü şiddetten korumakla yükümlüdür.
<laughs> Bütün çocukların sağlıklı olmaya, güvende hissetmeye ve mutlu olmaya hakkı vardır.
Oyun oynamak hepimizin hakkı.
Oyun oynamaya bayılıyorum.
Ben de.
Çocukların oyun kadar eğitime de ihtiyacı var.
Evet, zaten eğitim bizim en temel haklarımızdan biri. Devlet her çocuğa ücretsiz eğitim vermek zorunda.
Her çocuğun sağlık hizmetinden yararlanma hakkı vardır.
Hastalanan çocukların iyileştirilmesi için devlet her türlü hakkı tanır.
Haklarımız olduğu kadar sorumluluklarımız da var.
Çevreyi temiz tutmak sorumluluğumuzdur.
İnsanlara yardım etmek sorumluluğumuzdur.
Okula gitmek ve ödevlerimizi yapmak sorumluluğumuzdur.
Çevreyi korumak da sorumluluğumuzdur.
Çocukların düşüncelerini özgürce ifade etmeye hakkı vardır.
Çocuklar isterse bir meclis kurabilir. Bu bizim yasal hakkımızdır.
Üstelik bu mecliste birçok konu konuşulabilir. Devletten bazı isteklerde bulunabiliriz.
Mesela engelli bireyler için taleplerde bulunabiliriz. Doğanın korunması için taleplerde bulunabiliriz.
Eşit şartlarda eğitim almak için talepte bulunabiliriz.
Biz çocuğuz. Haklarımız var. Haklarımızın farkında olalım.
Evet, çünkü çocuklar haklarıyla var.
Evet, çünkü çocuklar haklarıyla.